Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi pazarlar diliyorum herkese. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü çalışmamızın konusu viop dolar kontratlarını incelemek şeklinde olacak. Zira dün aktarmış olduğum dolar TL analizinde aracı kurumların ve de bankaların dolar hususunda ne düşündüklerini, hangi pozisyonları aldıkları veya an itibariyle ağırlığın hangi pozisyon yönünde olduğunu tespit etmenin de bize önemli fikirler verebileceğini vurgulamıştım. Şimdi bu düşünceyle viop kontratları adına dolarda kurumlar, bankalar hangi pozisyonu taşıyorlar ve ne miktarda pozisyonları var, bunun bir analizini yapmaya çalışacağız. Kıymetli dostlar, öncelikle şunu ifade etmek istiyorum ki buradaki amacım VİOP'la ilgili işlemlerin nasıl yapıldığı, VİOP'un ne olduğu vesaire şeklinde değil. Bu hususta hazırlamış olduğum farklı videolarım bulunuyor. Lütfen bunları inceleyiniz. Bu birinci uyarım arkadaşlar. İkinci bir durum ise viop işlemlerinin gerçekten çok tehlikeli ve riskli olduğunu asla unutmayınız. Bu işi tam anlamıyla öğrenmeden, yeterli bir tecrübeye sahip olmadan kesinlikle ve kesinlikle viop işlemleri yapmayınız. Bunun mutlak ve mutlak surette eğitimini almanız gerekiyor. Zira ciddi zararlara maruz kalabilir. Paranızın tamamını dahi kaybedebilirsiniz. Evet, gelelim ana konumuza. Arkadaşlar, görmekte olduğunuz bu tablo viop işlemlerinde viop dolar kontratlarının Nisan vadeli kontratlarını yansıtmakta. Nisan vadede kümülatif pozisyon dediğimiz vadenin başından sonuna, son işlem gününe kadar hangi kurumun ne kadar pozisyonu bulunuyor bunu ifade ediyor. Burada arkadaşlar İş Yatırım'ın Nisan vade itibariyle 49.385 kontrat long pozisyonu bulunuyor. Yani doların yükseleceği yönünde pozisyon almış. Yine Yapı Kredi Yatırım 46.233 kontrat long pozisyonda, burada sol taraftakiler arkadaşlar alan hanesindekiler long pozisyonda olan, yani doların yükseleceği noktasında beklenti içerisinde olan kurumlar ve bunun pozisyon sayısını ifade ediyor. <coughs> Çok affedersiniz. Buna mukabil arkadaşlar Garanti Bankası 164.000 kontrat ile short pozisyon taşıyor. Yani doların düşebileceği yönünde pozisyon almış. Onun beklentisi bu yöndeymiş. Burada beklentinin ne yönde olduğu kadar diğer taraftan da şu kontrat büyüklükleri de önem taşıyor. Doların düşebileceği yönünde en büyük pozisyonu Garanti Bankası 164.000 kontrat ile taşıyor. Ardından Akbank geliyor 14.700 kontratla doların düşebileceği yönünde, yani short yönünde pozisyonu bulunmakta. Arkadaşlar ekranlarınızı durdurmak kaydıyla tek tek verileri inceleyebilirsiniz. Sağ tarafta gördüğünüz maliyet rakamları her zaman doğruları göstermeyebiliyor. Zaman zaman bu maliyet hesaplarında hatalar olabiliyor. Onun için bu hususa çok takılmadan elde bulunan pozisyon miktarını dikkate almanız, bir ikinci husus olarak ise ilk 5 kurum bazında toplamda 208.581 short pozisyon bulunuyorken Alıcıların yani long pozisyon taşıyanların 152.287 kontrat pozisyonda olduğunu görüyoruz. İlk 5 kurum bazında değerlendirdiğimiz zaman 56.294 kontrat ile short pozisyon taşıyan, satış yönünde işlem yapmış olan kurumların 56.294 kadar yüksek oranda olduğunu görebiliyoruz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, Nisan vadenin ardından bu arada Nisan vadeyle ilgili olarak bir diğer hususu daha göstermek istiyorum ki, evet, bu gördüğünüz arkadaşlar kontratların grafiğini yansıtmakta. Aşağıda gördüğünüz olan histogram şeklindeki bu çubuklar ise açık pozisyon sayısını ifade etmekte. Yani toplam pozisyon sayısının yanı sıra şu anda açılmış durumda olan, kapatılmamış olan pozisyonları ifade etmekte. Bunu nasıl yorumluyoruz arkadaşlar? Şurada bir azalma eğiliminin olduğunu görmekteyiz. Yani şu tarih itibariyle değerli dostlar 553.090 kontrat açık pozisyon varken 6 Nisan'dan sonra yavaş yavaş açık pozisyon sayısında bir azalma olmaya başlamış. Bu durum doların yeteri kadar yükseldiği noktasından hareketle pozisyon kapatmış olanların da etkisinden kaynaklanabilir. Çünkü bir şekilde pozisyonların azalıyor olması bu belirtmiş olduğum tarzda yorumlanabilir. Bir tehlikeli görülebilir. Bu seviyeler çok yüksek gelmiş gibi görülebilir. Bunun farklı farklı mantıkları olabilir ama arkadaşlar genel anlamda dolar pozisyonlarında açık pozisyon sayısında bir azalmanın olduğunu net olarak şurada görmekteyiz. En son itibariyle açık pozisyon sayısı 409.343'e gelmiş. Yaklaşık 50.000 kontrat civarında pozisyon kapanmış durumda. Şimdi arkadaşlar buradaki vadeyi geçelim ve bir sonraki vade olan Mayıs vade için düşünceler ne durumdaymış? Mayıs vadede henüz yüksek bir oran yok. Burgan Yatırım 7050 kontrat ile satış yönünde işlem yaparken burada ise Yapı Kredi Yatırım'ın 11.153 kontrat ile alım yönünde, long yönünde pozisyon taşıdığını görüyoruz Mayıs vade için. Mayıs vadenin geneline baktığımız zaman ilk 5 kurum adına satıcıların 2248 kontratla ön planda olduğunu görmekteyiz. Nisan ayında da satıcılar ön plandaydı. Burada da ön planda görülüyor rakamsal olarak. Mayıs ayından geçelim arkadaşlar ve haziran ayındaki duruma bakalım. Haziran vadeli kontratlarda biraz daha farklı bir durum var. Neden? Çünkü haziran vade yaklaşık 2 ay sonraya yönelik bir vadeyi yansıtmakta ve Garanti Bankası'nın yine 164 bin kontratın dışında, Nisan ayındaki kontratlarının dışında burada da 78 bin kontratla lider satıcı konumunda olduğunu görüyoruz. Garanti Bankası'nın daha doğrusu, Garanti Yatırım'ın ise 25.600 kontratla pozisyon taşıdığını görüyoruz short yönünde.
Long pozisyonlara baktığımız zaman Yapı Kredi Yatırım yine bu vadede de long pozisyon taşıyan kurumlardan birisi ve 60.000 kontratta en çok pozisyonu taşıyor. Kredi arkadaşlar burada özel olarak durmak gerekiyor. Credit Suisse'in 28.846 kontrat Haziran ayında long pozisyonda olmasını ben şahsım adına biraz manidar görmekteyim. Çünkü Nisan vade değil, Mayıs vade değil ama Haziran vadede, özellikle Haziran vadede Credit Suisse'in yabancı bir kurum olarak bu miktarda bir 30.000 kontrata yakın bir pozisyon taşıyor olması acaba Haziran ayında dolar için özel bir yukarı yönlü bir beklentileri mi bulunuyor şeklindeki bir düşünceye sevk edebilir. Tabii ki bu kontratlar Haziran ayına kadar kapatılabilir. Efendim daha erken bir şekilde farklı pozisyonlara geçilebilir. Bunlar ayrı bir durum. Önümüzdeki süreçte neler olacağını bilmiyoruz ama an itibariyle bu kurumların bu miktarda pozisyonlarının bulunuyor olmasını biz şu anda yorumlamaya çalışıyoruz. O açıdan Haziran ayı için dolar TL'ye dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum veya biraz daha yakından incelemek gerekiyor ve tabii ki yine Haziran vade itibariyle şuradaki kurumların pozisyonlarını ne yönde değiştirecekleri, belki daha da fazla artırmayı düşüneceklerdir, belki de pozisyon azaltmayı düşüneceklerdir. Bu veriyi de günlük bir şekilde takip etmekte yarar olduğu kanaatindeyim. Haziran ayı itibariyle konuya baktığımız zaman yine satıcıların 10.000 kontrat daha ön planda olduğunu görüyoruz. Zira burada Garanti Yatırım'ın 78.000 ve Garanti Bankası'nın 78.000 ve Garanti Yatırım'ın 25.000 kontrat civarındaki pozisyonları satıcıları bir nevi az da olsa öne geçirmiş durumda. Ve arkadaşlar yine az önce göstermiş olduğum grafiğimin aynısını Haziran vade itibariyle gözlemeye çalışır isek bu durumda da arkadaşlar gördüğünüz gibi açık pozisyon sayısında bir artış gözleniyor. Yani 16 Nisan tarihi itibariyle 167.261 kontrat açık pozisyon bulunuyorken bir gün sonra itibariyle 17 Nisan'da rakam 194.000 seviyesine ulaşmış. Dolayısıyla Haziran ayında açık pozisyon sayısında da bir artış eğiliminin olduğunu görüyoruz ki bu durumda Haziran ayına dikkat etmek gerektiğini söylüyor viop kontratları açısından bakış açımız itibariyle. Evet, Haziran ayını da bu şekilde ifade ettikten sonra bir sonraki vade olarak da Ekim vadeye geliyoruz arkadaşlar. Ekim vadede yine Garanti Bankası'nın lider alıcı konumunda 15.000 kontratta görüyoruz. Vakıflar Yatırımı ise lider alıcı konumunda 4769 kontratta görmekteyiz. Tabi vade ilerledikçe kontrat sayılarında bir azalma olması normaldir. O tarihlere kadar bu sayılar tabii ki çok daha fark edecektir. Yine burada da 757 kontrat ile satıcıların ön planda olduğunu görüyoruz ilk 5 kurum bazında. Ve arkadaşlar son vade olarak ise Aralık vadeye geliyor, pardon Ekim vadeye geliyor. Arkadaşlar biraz önce söylemiş olduğum Ağustos vadeydi. Şu an Aralık Ekim vadeye gelmiş durumdayım. Ekim vadeli kontratlar itibariyle de yine işlemlerin çok az olduğunu görüyorsunuz. Burada da arkadaşlar TEB yatırım 455, İş yatırım 701 kontratla pozisyon taşıyor. Burada da yine satıcıların çok az miktarda bir alıcıların son derece az miktarda bir ön planda olduğunu, 15 kontratla ön planda olduğunu görüyoruz. Bu vade arkadaşlar bize çok fazla fikir verecek durumda değil. Şimdi arkadaşlar bir de Aralık vadeye bakacağız. Aralık 2020 vadeye baktığımız zaman burada biraz yoğunluk olduğunu görüyoruz diğer vadelere, son aylardaki vadelere göre. Garanti Bankası'nın yine 56.000 kontratla short konumda olduğunu, yani satış yönünde pozisyon aldığını görürken bir diğer yandan arkadaşlar lider alıcı durumunda yine Yapı Kredi Bankası'nı görmekteyiz. Yapı Kredi Yatırımı görmekteyiz 37.600 kontratla. Şöyle bir tablo ortaya çıkıyor arkadaşlar. Genel anlamda bütün vadeler itibariyle konuya baktığımız zaman Garanti Bankası veya Garanti Yatırım'ın short yönünde bir düşüncesinin, düşüş yönünde bir beklentisinin olduğunu görüyoruz. Bir diğer yandan alım yönünde, long yönünde veya doların yükselebileceği yönünde en güçlü kanaate sahip olan kurumunda Yapı Kredi Yatırım olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bütün vadeler itibariyle bu iki kurum ön plana çıkmış durumda. O halde Yapı Kredi Bankası'nın, Yapı Kredi Yatırım'ın dolar konusundaki düşüncelerini yakından takip edebilirsiniz. Garanti Bankası veya Garanti Yatırım'ın dolar konusundaki düşüncelerini, analizlerini yakından takip edebilirsiniz. Çünkü bu iki kurum ciddi miktarda viop piyasasında işlem yapıyor ve beklentilerini yansıtıyorlar. Bize bu açıdan da bir fikir vermiş oluyor. Kıymetli dostlar, viop dolar kontratları ile ilgili olarak şu an söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Bir kere daha vurgulamak istiyorum ki bu hiçbir zaman için kesin bir veri değildir. Yani X bankasının long yönünde işlem yapması, bir başka bankanın short yönünde işlem yapması onun mutlaka haklı çıkacağı anlamına gelmez. Belki de doların düşeceği yönünde beklentiye hakim olan Garanti Yatırım bir nevi çok ciddi zararlara maruz kalabilir. Bir diğer önemli husus da şudur arkadaşlar. Viop işlemleri sadece para kazanmak amacıyla yapılmıyor. Viop bir yatırım aracı değildir. Viop aslında pozisyonları hedge etmek amacıyla mevcut olan bir işlem yöntemidir, bir stratejidir diyelim bir nevi. Ama maalesef ki demeyelim de bu bir tercih meselesidir. Kurumlar, şahıslar, bankalar kimi zaman da pozisyonlarını hedge etmek amacının dışında para kazanmak hususunda da bunu yapıyorlar. Dolayısıyla viop işlemlerinde beklentisi yön itibariyle hangi yönü daha güçlü olarak görüyorsanız bu hususta pozisyonlarınızı viop noktasında değerlendirmek suretiyle Diğer piyasalara oranla daha yüksek veya fiziki dolar pozisyonuna yatırım yapmak yerine daha yüksek pozisyonlarda kazançlar elde edilebiliyor. Bir başka ifadeyle hedge dediğimiz mekanizmanın da faydasını ve zararını ifade etmiş olayım bu vesileyle. Elinizde fiziki dolarınız bulunuyor ancak doların düşebilme ihtimalinden de endişe ediyorsunuz. Ancak dolarınızı bozdurmak istemiyorsunuz. Diyorsunuz ki doların ben ileri vadede daha iyi noktalara gideceğini düşünüyorum. Bu sebeple de ya düşerse ihtimaline karşı da bir miktar dolarda viop işlemlerinde short pozisyon açıyorsunuz. Bu şekilde elinizdeki fiziki dolarınız değer kaybettiği zaman siz short işlemleri vasıtasıyla para kazanıyor ve bu dengeyi oluşturabiliyorsunuz. Bankaların ve aracı kurumların da bu niyetle olabileceğini hesaba katabiliriz ama piyasaya genel anlamda bu oranda yüklü seviyede bir short pozisyon taşıyor olmaları veya long pozisyona girmiş olan bir kurumun bu husustaki niyetinin ve de düşüncesinin an itibariyle ne olduğunu anlamamıza yarayan bir takas analizi idi. Bu konuyu böyle değerlendirirseniz daha sağlıklı sonuçlara ulaşabilirsiniz. Efendim şimdilik hoşça kalınız diyorum. İlerleyen saatlerde bir de geniş bir borsa analizi vereceğim. Şimdilik hoşça kalınız. Selamlar, saygılar.